Biz Edirne'ye gidiyoruz. Ben çıkamam oraya, sana söyleyeyim. Yok çıkamam.
Çıkarsın çıkarsın. Çıkarsın.
Sen bir gez bakayım oraları.
Bu Meriç Nehri'nin kıyısında bilmem ne köprüsü, kesin bir ismi vardır da.
Meriç Köprüsü aşkım. We are the champions. Geldik. Biz geldik.
Şimdi
Vallahi şu an hemen Menemenci'ye gidiyoruz. Burada meşhur bir menemenci varmış. O menemenciyi bulup kurtlar gibi menemen yemek istiyorum. Kurtlar menemen yer mi bilmiyorum ama.
kurtlar her gün menemen mi yer?
Ben kurt olsam menemen yerdim.
Şimdi o zaman gidelim.
Hadi. Bir dakika, ben şu an uyanmadım.
Ben de. <laughs>
O yüzden tepkilerimi tam olarak veremiyorum. Erken saatte geldik. Saat 8:40. Saat 6'da İstanbul'dan yola çıktık. 8:40'da buradaydık. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar kalabalık olmadan, sıra beklemeden menemen yiyebileceğiz.
Yalnız her şey menemen. Şimdi geri kalan hiçbir şey önemli değil. Ne kadar sıra olsun, kalabalık, menemen. Menemene sıra beklemeyelim. Menemen'de sıra beklemeyelim. Önemli olan detay o.
Evet abi, menemende sıra beklemezsek güzel olur.
Nasıl geçti yolculuk?
Çok çok rahat geldik ya. Yine tabii bir yağmur falan yağdı. Ay maşallah. Yağmur falan yağdı. O bizim klasiğimizdir. Biz bereketle çıkarız yola.
Tabii gittiğimiz her yere yağmur götürürüz mutlaka. Yani bu istisnasız. Yani hangi şehre gidersek gidelim mutlaka o şehirde yağmur yağdırıyoruz.
Evet. Ama şu an iyi. Ama ben, bir dakika, ha, şuradan döneceğiz. Fıtım bana harita verdin ya. <laughs> Ben bana haritayı emanet et. Burada bir yanlışlık var.
Balaban. Gidip Edirne'de, Edirne diyorum.
Eskişehir'de de balaban vardı.
Eskişehir'de balaban yiyemedik. Burada mı yesek acaba? Ama o dondurmacıymış. Köfteci değil.
Ne kadar çok balaban var değil mi? Ne ki bu?
Balabana.
Ay. Bu arada şu an çok tatlı gözüküyor burası. Düşmeseydim.
Evet evet ama dikkat et bebeğim.
Ya benimkinin niye daldın?
Seninki
Kendinkinden çatal almadan daha. Dostlar biz menemen yedik.
bu birinci kaydımız değil. Birinci kaydımız bu bizim.
Evet.
<laughs>
Şimdi şöyle, tadım menemen kahvaltı salonuydu gittiğimiz yer. Ama menemen yemedik. <laughs> Ya of, çok kötü ya. Kalitesiz.
Koyacağım. Koyacağım, seni utandırmak için koyacağım. Böyle lönk diye koyacağım onu.
Aynı şakayı yaptı bu arada yerken de. Ben yapmadım. Yaptın fıtım. Ha sen de şey dedin. Ben menemenden anlarım. Ben de menemenliyim dedin. Videoda bir menemen sayacı mı açsak acaba? Söyleyecek miyim o kutsal cümleyi? Dostlar biz menemen yedik. <laughs> Şunu söylemek istiyorum ki koptum ya. Tadım Menemen Kahvaltı Salonu diye bir yerde yedik. Zaten Google'a arattığınızda Edirne'de nerede kahvaltı edilir diye ilk sırada burası çıkıyor ve aslında çıkmasına da çok haklı. Benden artı not almasının ilk sebebini söylüyorum. Turistler her yerde yerler. Onda bir sıkıntı yok. Yemek yerler. Popüler olur. Oraya gidersin, yersin, çıkarsın. Ama eğer o şehrin yerlisi oraya gidip oradan yemek yiyorsa orası güzeldir. Bayağı bildiğin esnaf gelip yemeğini yiyip gidiyor bizim anladığımız kadarıyla.
Tabii tabii.
Buranın yerlisi yiyor yani.
Ne dedik aşkım?
Çünkü hem çok lezzetli, lezzetli olmasa yerli halk bir kere gider bir daha gitmez.
Aynen öyle.
Hem de fiyatı uygundu bence yani.
Fiyatı bayağı uygundu. Yani bugün hangi aydayız biz?
Haziran.
Haziran 2023'te iki menemene, bir tanesi etli, karışık kavurmalı falan. İki tane de portakal suyuna 150 TL para verdik.
İki portakal.
Bence gayet uygundu yani.
Yani. Bizden geçer not aldı.
Bizden kesinlikle geçer not aldı. Tadım Menemen Kahvaltı Evi. Gelin. Ve beğendiğimize ve beğenmediğimize böyle mi yapalım?
Yani çok şükür daha beğenmediğimiz hiçbir şey olmadı gezdiğimiz yerlerde.
Biz kapatınca gıybet yapıyoruz da o yüzden hatırlayamadık.
Karnımız doydu, enerjimiz yerine geldi. Şimdi Lozan Anıtı'nın oraya gidiyoruz. Karaağaç bölgesine gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Gezmeye başladık. Kahvehanelerden gelen çay karıştırma sesleri. Kuşun sesi, kuşların bak. Kuk, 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 kuk. Havanın güzelliği, ağaç kokuları. Ben gerçekten mutluyum şu an. Sen?
Senin olduğun her yerde mutluyum. Oh.
Çak. Arkadaşlar şu an biz üniversitenin içindeyiz. Trakya Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi. Buradaki arkadaşlar bizi izliyorlarsa eğer <laughs> yazabilirler mi? Burada okumaktan memnun musunuz? Çünkü ben olsam çok memnun olurdum burada sanat yaptığım için. Şu ortama bak.
Şimdi neye gidiyoruz? Tarihi lokomotife gidiyormuşuz. Hemen önümüzde tarihi bir lokomotif var. Savaş lokomotifiymiş. Türü öyle olarak geçiyormuş. Bir de yemekli vagonu varmış. Bakalım eğer içine girebilirsek gireceğiz.
Umarım gireriz.
<laughs> Bence gireriz.
Bence de gireriz biliyor musun? Öyle gözüküyor.
Ben çıkamam oraya, sana söyleyeyim. Yok çıkamam.
Çıkarsın çıkarsın. Çıkarsın.
Sen bir gez bakayım oraları.
Gel gel, çok güzel.
Bak şuradan deneyeceğim. Ya Fatım. <laughs> Çok güzel bir yer ama biraz ürktüm. Kalabalık olmadı hemen hemen hemen.
Evet.
Lozan Müzesi'ne geldik.
Şu an bir müzik duyuyor da muhtemelen siz duyamazsınız. Klasik Trakya'dayız. Evet, şu an Lozan Anıtı'ndayız.
Lozan Anıtı, Cumhuriyet'in 75. yılında Trakya Üniversitesi'nin aldığı kararla yapılmış. 75. yıla ithafen. Çok beğendim anıtı. Gerçekten çok güzel. Meriç Nehri'nin kıyısındayız.
<laughs> Görüyorsunuz.
<laughs> Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Ya hava çok güzel ve keyifli bir andayız ya şu an. Çok kalabalık da değil. Karaağaç bölgesinde bitirdik.
Bir de şey yani farkında mısın bilmiyorum, o kadar güzel zamanda gezdik ki o gittiğimiz yerlere kimse yoktu.
Evet.
Ve tak tak.
Ve bizden sonra gruplar akmaya başladı oraya böyle. Güzel oldu.
Şimdi bu Meriç Nehri'nin kıyısında bilmem ne köprüsü, kesin bir ismi vardır da.
Meriç Köprüsü aşkım.
Çok mantıklı biliyor musun? Meriç ke... Ben gittim, ben iptal. Hocam beni al oyundan, ben düştüm.
<laughs> Beyazıt Külliyesi'ne gideceğiz.
Buradan sonra nereye gideceğiz? Beyazıt Külliyesi'ne gidiyoruz.
Merak ediyorum orayı.
Ben de sonra yemek var mı?
<laughs> Var. Merak etme.
Planda yemek var mı yani?
Ciğer yedireceğim sana, merak etme. İkinci Beyazıt Külliyesi'ndeyiz. İkinci Beyazıt Fatih Sultan Mehmet'in oğlu. Daha çok kendini böyle hayır işlerine falan da adamış bir padişahmış. Buradaki külliyesi sağlık alanında bir müzeye evrilmiş. Şimdi orayı geziyoruz.
Arkadaşlar burası çok güzel. Şimdi biz buranın şifahane kısmına geldik ve tıp medresesi kısmına. Burası bence aşevinden daha güzel. Bir müzik var içeride falan böyle. Osmanlı'daki tıp yöntemlerini işte tedavi yöntemlerini falan gösteriyor. Çoğu hala günümüzde farkına vardığımız ve yapmamız gereken şeyler. Çok beğendim ben burayı ya. Sen nasıl buldun?
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel. Pardon, rahatsız etmiyoruz değil mi? Kusura bakmayın. Edirne'ye gelip de ziyaret edilmeden dönülmemesi gereken o yer neresidir?
Selimiye. Şu an Selimiye Camisi'ne geldik. Bir İçeri gireceğiz, bakacağız, göreceğiz. Bu bizim programımızın son durağı normal şartlarda. Yani kültürel Bedesten de vardı pardon.
Bedestene falan da gideceğiz. Evet.
Kalabalık ama.
Şu an cami nereden acaba? Şuradan mı?
Yani insan akını orada var.
Evet, orası. Tamam.
Evet, o zaman hadi gidelim.
Biliyor musunuz ki ne oldu? Edirne'ye gelinip görülmeden dönülmemesi gereken yer dediğimiz Selimiye Camii restorasyonda çıktı.
Göremeden dönüyoruz.
Yani girdik içine ama o yani öyle bir yer değil orası. Girdiğimiz gibi bir yer değil. Şurada da bir cami var. Orası Selimiye değil, orası S. Küçüğü ya. Arkadaşlar size göstermek istediğim bir şey var. <laughs> Ve burası Edirne be. Hoş geldiniz. Bir de pazarlık yaptım.
Vallahi pazarlık yaptı ya, 5 lirada kırdırdı vallahi, helal olsun. Şimdi nereye geldik?
Şu an Bedesten Çarşısı'na geldik. Buradan alışverişimizi de yapacağız. İşte badem ezmesi, kavala kurabiyesi vesaire buradan alacağız.
Turist kafilesinin içine çaktırmadan dahil olduk böyle araya. Kadın anlatıyor işte, biz de böyle dinliyoruz. Minarelerine tırmanırken aynı anda 3 kişi tırmanabiliyor ve üçü de birbirini hiçbir şekilde görmüyormuş. Yani bu teknolojiyi bir mimar ismi saydı, onu unuttum hangisi. Bir de işte Mimar Sinan. İki tane mimar yapabilmiş sadece bu Teknoloji ve hala günümüzde çözülemedi gibi bir şey söyledi ama onun doğruluğunu bilmiyorum.
Evet.
Hani
Yani mimarın muhteşem zekasına bakar mısınız?
İşte Mimar Sinan gelmiş burayı 20 metre derinliğine temel atmış. Adam sonra bir yıl kaybolmuş, ortadan gitmiş. Herkes
Herkes söylenmeye başlamış. Yapamadı, bıraktı, kaçtı.
bir sene sonra adam çıkmış geri gelmiş. Neredesin sen? Ben bir yere gitmedim ki, temellerin oturmasını bekledim demiş bir sene boyunca. Adamdaki
Özgüvene bakar mısınız?
<laughs> özgüvene.
<laughs>
Baba bir sene kayboluyor gidiyor ortada yani. Temeli atıyor, hop arazi. Neredesin? Bir sene sonra geliyor. Temel otursun. Temelin oturmasını bekledim.
Siz niye buradasınız?
Siz niye beklediniz ki? Sen bize bir şey söylemedin. Biz burada bekliyoruz.
<laughs> Ve 4 yıl sürecekmiş bu arada, haberiniz olsun. 4 yıl içinde Edirne'ye gelecek biri Selimiye'yi göremez.
Bir de bir saray söyledi işte, Osmanlı'nın Edirne'yi başkenti yaptığı zamanda kullandığı sarayı söylemiş. O da şimdi restorasyona, tadilata girmiş.
Tadilat.
O da 4 yıl kadar sürecekmiş.
Yani 4 yıl gelmeyecek misin gezmek istiyorsan Edirne'ye? Yapacak bir şey yok. Selimiye'yi görmeyeceğiz.
O zaman hadi gidelim bakalım. Artık bir karnımızı doyuralım ama ya öyle bir şey ki gittiğimiz her yer mi tadilatta olur? Her şey tadilattaydı ya.
Selimiye'den başladık. Sonra o saray tadilattaydı. Şimdi Rüstem Paşa Kervansarayı mı?
O da tadilatta, giremedik içeri.
Orada böyle bir otururuz, bir çay kahve bir şey içeriz diye düşünmüştük ama orası da tadilattaymış.
Neyse şimdi şeye geldik. Aydın Tava Ciğer'e geldik. Meşhurmuş. Selam buldu tabii ki orada. Kendisi aç kalma pahasına.
Ben de patates yiyeceğim işte.
Ne yiyeceksin, ne yiyeceksin?
Patates.
İzmirli. <laughs>
<laughs> Burada da kuru biber geldi. Eskişehir'de şey gelmişti. Turşu gelmişti.
Turşu biber gelmişti.
Biber.
Burada ne geldi?
Burada da kuru geldi. Bir sonraki şehirde nasıl bir biberle karşılaşacağız? Acı. Edirne turumuz bitti. Söyle söyle.
<laughs> Şimdi Edirne'ye gelirken dedi ki sana dedi meşhur Edirne ciğeri yedireceğim dedi.
<laughs>
Dedim ki yiyelim. Şey araştırdı etti, şey dedi, Aydın ciğercisi, meşhur Edirne'nin Aydın ciğercisi diye bir ciğerci var. Tamam dedim. Yedik de çok da kötü değildi.
Kalktık oradan sonra.
Kalktık yürüyoruz. Bir yerde bir sıra var. Böyle bir 20 kişi 30 kişi sıraya girmiş. Bakıyoruz böyle. Yani beklemeye kalksan 20-25 dakika bekleyeceksin.
Şu kafayı bir uzattım, bir baktım Aydın ciğercisi.
Sonra devam ediyoruz. Her yer Aydın ciğercisiymiş meğerse.
Ya arkadaş bir şey söyleyeceğim. Yan yana 4-5 tane dükkan gördük Aydın ciğercisi. Selen de internetten araştırmış gelmiş. Dedi işte en meşhur yer, en yüksek puan alan yer buraymış dedi. Gittik yedik. Arkadaş bakıyorsun dükkana Aydın ciğercisi. Aydın Usta ciğercisi. Aydın Edirneli Aydın ciğercisi.
Edirneli Aydın ciğercisi.
Aydın enişte ciğercisi. Aydınoğlu Aydın ciğercisi. Arkadaş 4-5 tane dükkan açmışlar yan yana.
Bütün Edirne'yi yeniliyorlar arkadaşlar. Biz 4 yıl sonra tekrar geleceğiz. 4 yıla biter dediler. Rüstem Paşa, Mimar Sinan ve Mihrimah Sultan aşk üçgenini konuşamadım dilediğim gibi. Dedikodumu yapamadım. Muhteşem Yüzyılda izlediğim bütün bilgilerimi satamadım.
<laughs>
Bunu yapmam lazım. O yüzden tekrar geleceğiz Edirne. Merak etme.
O zaman
Part-time Passengers normal hayatına geri dönüyor.